O da olabilir. Erdinç abiye bir sor. Ama ben biraz görüntü toplayacağım ya.
Sen hallet. Burada yiyeceğiz zaten.
Tamam.
Güzel et kokuları var.
Yalova giderken Peki hoş geldin. Hocam şey yok.
Abi çok pardon.
Ben bir daha sorayım dur. Bir saniye sorayım.
Gerekiyorsa şeye kadar gitsin yani.
Sayın Valim nasılsınız? Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Nasılsınız iyi misiniz?
Allah razı olsun.
Allah daha iyi.
Sizi görünce daha iyi oldu.
Allah daha iyi. Evet başkanım merhabalar. Dedim kalabalıksınız tokalaşmayın toptan.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın İl Başkanım, Sayın Vekillerim, çok değerli protokol, belediye başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün burada bizim aslında afetle ilgili yapacağımız çalışmanın e, bir ayağı da sayılır bu iş. Çünkü e, deprem bölgesinde gördük e, en büyük sıkıntılardan birisi ilk 48 saat, 72 saat içerisindeki ilk müdahalelerdeki sıkıntılar. Onlardan birisi de yemekti. E, diğerleri de tuvalet, barınma, e, giyinme gibi e, sorunlardı. E, şimdi buradaki yaptığımız burası yemekhanemiz ve aşevimiz. E, aşevini de Kızılay ve Sosyal Yardımlaşma Vakfımız, Kaymakamlığımızla beraber e, faaliyete geçireceğiz inşallah önümüzdeki günlerde. Ama şu anda bizim buradaki tesisimizde Allah göstermesin bir afet durumunda aynı anda 5000 kişilik bir yemeği çıkaracak kapasitemiz var. E, 48 saat yeter mi e, diye sordum arkadaşlara. 48 saat, 72 saat biz bunu e, burayı çalıştırırız 5000 kişiye kadar dediler. Dolayısıyla ilk 72 saatin hedefliyoruz e, afet durumundaki. Onlardan birisi bu. İnşallah önümüzdeki günlerde yeniden bir araya geleceğiz. Açılışını yapacağımız kapalı pazar yerimiz var. E, kapalı pazar yerinde biz aynı zamanda barınma yeri olarak düşünüyoruz Sayın Valim. Orada mescitlerimiz var. Üstünde düğün salonumuz o yıl sonuna bitecek. Orayı da gene barınma yeri ve orada bir yemekhanemiz daha olacak. E, barınma yeri, tuvaletlerimiz de orada e, yaklaşık 2000 kişiye yakın kişiyi yatırabileceğiz pozisyonumuz olacak. Tabii çok konforlu olmayacak ama en azından soğuktan, sıcaktan, e, rüzgardan koruyabileceğimiz bir alan olarak düşünüyoruz. Ve yıl sonuna doğru da e, tamamlayacağımız 5 tane konteynerimiz var. E, onların içerisinde de e, çadırlarımız, barınma, ekipman e, gibi malzemelerin olacağı 5 tane konteyneri tamamlayacağız. Dolayısıyla bunlar hem bizim günlük ihtiyaçlarımızı karşılayacak e, tesisler ama aynı zamanda da afet durumunda e, afete yönelik hizmet edecek tesisler olarak düşünüyoruz. Yani çok amaçlı düşündüğümüz tesisler. E, bu yaz sizleri eğer katılırsanız e, böyle birkaç açılışa e, Sayın İlçe Başkanımızla beraber bekliyoruz inşallah. Birkaç açılışı böyle devam ettireceğiz. Çünkü e, bunları aslında hazırlamıştık ama deprem olunca arkasından seçimler gelince açılışlarını e, yapamadığımız tesisler. Şimdi resmi açılışlarını yapacağız. E, ve ben bu konuda e, Tarım İl Müdürlüğümüze de destekleri için teşekkür ediyorum. Bizi buradaki sağlıklı bir e, ürün nasıl çıkarız diye destek verdikleri için e, çok sağ olsunlar. E, burada e, 7 personelimiz, bir gıda mühendisimiz bulunuyor aşçılarımızla beraber. Ama gerekirse takviye yapacağız. Ben hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Efendim konuşmalarını yapmak üzere
İlçe başkanımız, belediye başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz, kadın kollarımızın değerli başkanları ve yönetim kurulu, Altınova'mızın güzel insanları, hepinizi bu güzel cuma gününde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Elhamdülillah e, bitirdik. Hayırlı güzel bir sonuçla. Rabbim hepinizden görevi bitirdiniz. Artık görev sırası bizde. Biz de değerli milletvekilimle e, yerel yönetimlerde e, belirlemeyen biliyorsunuz dışarıda kalıyor. E, onun için e, bu aşevinin hem bir hayıra hizmet etmesi hem ihtiyaca hizmet etmesi bakımından çok kıymetli. İşlerimizi bereketlendirsin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı günleriniz olsun. Bu açı
Kıymetli milletvekilimiz, değerli il başkanımız, Altınova'mızın kıymetli hemşehrileri bu güzel günde, bu anlamlı açılışta sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu aşevimizin mobil versiyonunu biz Adıyaman'da görevliydik depremde. Burada da adımlarımızı süratle atıyoruz. Hız kesmeden bunlara devam ediyoruz. Hem bir yandan ürün desenimizi yeni vatandaşlarımızla buluşturacak adımları atıyoruz. Burada da bizler değerli milletvekilimle birlikte bakanlıklarla ilgili olan hizmetleri hem sürdüreceğiz hem de Altınova'mızın her köşesinde vatandaşlarımızın gönlüne, zihnine teşkilatı.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve ilahi ya Rabbi. Cuma'nın şu mübarek icabet saatinde ellerimizi açtık. Katından bizleri boş çevir. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili peygamberimizin buyurduğu üzere kim bir kardeşinin ihtiyacını giderirse
İçeri mi girecekler?
Efendim açılıştan sonra ikramlar olacaktır. Tüm misafirlerimizi masalarda bekliyoruz.
Puanı sen verdin. İşte onun için puanlama senden.
Başkan nerede? Hemen arkada.
Normal depolanma alanımızda şey, eksi ve artı dolaplarımız da gayet şey uygun.